Faktöriyel ile ilgili çalışmamıza devam edelim. Diğer ders çalıştık. Şimdi üstüne ekleyelim. Bakınız 15 faktöriyel eksi 14 faktöriyel bölü 14 faktöriyel artı 13 faktöriyel nedir dendiğinde arkadaşlar bu tarz soruları şöyle yapacağız. Yukarı 15 çarpı 14 çarpı 13 faktöriyel eşit. 14 çarpı 13 faktöriyel bölü 14 çarpı 13 faktöriyel artı 13 faktöriyel. Tabi çarpı 1'i de yazalım buraya, hani varsın dursun, tamam. Çarpı 1 çarpı 1 burada da var. Şimdi yukarıdaki ortak parantez alınacak yeri ve aşağıdaki ortak parantez alınacak yeri görmektesiniz. 14 çarpı 13 faktöriyel parantezinde. Şimdi arkadaşlar A sayısı 15 faktöriyel olsun. Ben şimdi bu 15 faktöriyel bunların çarpımıdır A sayısı, doğru mu? Peki şöyle bir şey sorayım. A sayısının içinde kaç tane 5 çarpanı var sizce? Bak şimdi. 1, 2, 3.
3 tane.
Yani 5 üzeri x çarpı diğerlerini de y desem. X ne olur mesela bu durumda? X eşittir ne olur? 3 olur. Evet. Peki aynı soruda ben şimdi kaç tane 7 var diye sorsaydım.
2. 3 tane.
Kaç tane 7 olabilir? Şimdi sayalım.
3 tane hocam.
1, 2, bence 2 tane.
Ha, ben 7 diyeceğim.
Anladınız mı?
Evet hocam.
Şimdi fakat ben A sayısını 7 üzeri 2 çarpı y diye yazabilirim. A sayısını 7 üzeri 1 çarpı y diye de yazabilirim. Hani iyi düşün. A sayısını 7 üzeri 0 çarpı y diye de yazarım. Şu y o zaman en altta A'dır yani. Hani bunu sen şöyle düşün. 15 faktöriyelleri düşün hani. Yani 15 faktöriyel sayısı 15 faktöriyel sayısı 49 çarpı bir şey diye yazılabilir. Ama 7 kere 7 kere 7 diye hani 7 üzeri 3 çarpı bir şey diye yazmama imkan yok. Farkında mısın? Mesela bu 5'e bakalım. A sayısı hani 15 faktöriyel sayısı 5 üzeri 3 çarpı diğerleri diye yazabilirim. 5 üzeri 2 çarpı diğerleri diye de yazabilirim. O yüzden kitaplarda şöyle soruyorlar. Bak diyor ki x en çok kaç olur? X en çok 3 olur. Evet. Aferin. Doğru söyledin. Hani burada 5 üzeri 3 anlamında.
X artı Y en çok kaç olur?
X artı y'yi sormaz bak. İyi düşün.
Tamam.
Yani sormaz, yani sorsa bile hani y yerine 5 haricindeki diğer sayıları al. Artı x yerine de 3 yaz hani en çok. Hani. Sen şimdi bunu anladın mı? Bu alttaki 7'ye bak şimdi.
Anladım.
Ha tamam.
En az 7 üzeri 0 abi.
Yani aferin. O zaman şunu söyleyelim bak şimdi. A sayısı diyelim 30 faktöriyel olsun. 30 faktöriyel eşittir 5 üzeri x çarpı y. X y birer doğal sayı. X en çok nedir? En çok. Şimdi bunu tartışalım. X en çok kaç olabilir? Hani.
6.
Şimdi bakın şimdi. Dikkat ederseniz daha şimdiden 3 tane farklı cevap verdiniz.
5 olur hocam.
6. 6 olur.
5, 10, 15, 20. 6 olur hocam.
Ya Veli bak uyanık bu adam ya. Bak bu adam uyanık adam. Yani siz Veli'nin aklıyla bakın. Şimdi bu 30'un içindeki 5'ler 5, 10, 15, 20, 25, 30.
Evet.
Bak şimdi. Ve diğerleri. Hani diğerleri derken 2, 4, 3, 12 onları yazmadım. 29, 28. Hani niye vakit kaybedeyim ki şu an? Hani niye birden 30'a kadar yazayım ben? Gerek yok ki. Bura oldu mu? Şimdi o zaman yazıyorum şimdi. 30 faktöriyel sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 üzeri 7 çarpı diğer çarpanlar.
25 iki defa
Yapalım. Şimdi aklıma gelmişken bu 30 faktöriyel içerisinde başka bir şey yazalım. Mesela 3 üzeri x çarpı y desek sen aynı şekilde x'i bulursun. Tamam. Fakat bak şimdi biz şimdi 30 faktöriyel eşittir 4 üzeri x çarpı y, x en çok kaç olur derken tabi x ve y doğal sayıyken konuşuyoruz. Şimdi sen sakın 4, 8, 12 diye yazma. Nasıl yazacaksın? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve diğerleri. Sakın sen hani 4, 8, 12 diye yazma. Çünkü 4 derken 8 derken 2 ve 6'yı atladın. 2 kere 6 12, orada 4 var. Anladınız mı? Yani şu sayma kısmı asal sayılarla atlamalısın. Hani şu 4'ün asal böleni 2 ya, oradan hesap et. Bak şimdi burada kaç tane 4 var onu bir düşünelim. Şimdi sayıyorum kaç tane 4 var bak. Önce ikileri sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şimdi 2 üzeri 25 çarpı diğerleri. 2 üzeri 24 Çarpı 2 çarpı diğerleri. 2'nin karesinin 12. kuvveti çarpı diğerleri. 4 üzeri 12'dir cevap çarpı y'dir tabii ki. Cevap oldukça kesin 12. İlgili en son olarak şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Burada şunu da sorabilirler. Bak. 30 faktöriyel sayısı 6 üzeri x çarpı y'dir. X nedir? Hani x, y tabii ki doğal sayı. En çok kaç olabilir x? Var mı cevap verebilecek? Ben yazayım. 30 faktöriyel eşittir 6 üzeri 12'dir arkadaşlar. Hiç düşünmeme bile gerek yok. Neden? Arkadaş, burada şunu düşüneceksin hani. Ben şimdi kafadan attım ha. Ama hani mantığını söyleyeyim size. Şimdi 2 kere 3 6 ya. Bir sürü 2 var. Bir sürü de 3 var. O zaman ben bir sürü 2 alayım, bir sürü 3 alayım. O 2 ile 3'ü çarpayım, 6 oluşturayım. O zaman bunu doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? O açığa çıkar. Doğru mu? O zaman bakalım kaç tane 3 var? Sayalım.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim diyorsun. Sor. Bu yanlış ha?
Tamam ben şimdi bir de atıyorum 150 faktöriyel
Tamam, biraz sonra ona döneceğim. Tamam. Şimdi bak burada 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Şimdi kaç tane 3 var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bak iyi düşün. Burası yanlış. O zaman şöyle düşün. 14 tane hani 30 faktöriyel eşittir 3 üzeri 14. Peki az önce 25 tane 2 demiştik. Ben şimdi rica ediyorum 25 tane 2'ye diyorum ki ya diyorum ne olursunuz hani sadece 14 taneniz bir yanıma gelse. O zaman 2 üzeri 14 çarpı diğerleri, hani diğerlerini yazmıyorum. O zaman burada anne leylek hani yumurtalar uçuşa geçiyor, leylekler uçuşa geçiyor. 3 kere 2 6, 6 üzeri 14'müş. Demek ki x en çok 14'müş. Yani neye bakacaksın sen? 2 kere 3 6 ya. 3'lerin adedine bakacaksın. 3'lerin adedi 14 tane. 2'lerin adedi maalesef çok hani 25 tane. Sen şimdi 3'lerle 2'leri eşleştiriyorsun, hani takım haline getiriyorsun. 14 tane 6 oluşuyor. Diyelim sınava girdiniz. 150 faktöriyel eşittir 11 üzeri x çarpı y diye sordular hani. O zaman bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar bakın bu da aynı yöntemle olacak. Ben biliyorum sizin üzerinde durduğunuz şeyi. 11, 22, 33, 11'in katları bunlar mı? 44, 55, 66, 77, 88, 99, 121 oluyor. 121'den önce ne gelir? Şu 99 güzel olmadı ya. Onu silelim. 110, 99, 110, 121, 132, 143, 154. Ama 154 yok hani 150 faktörü de bitti ya. Şimdi böyle sorarlar. Bak şimdi burada sayalım delikanlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki x en çok 14 olabilirmiş. Şimdi arkadaşlar terim sayısını verelim. Tamam. Şöyle ki terim sayısı. Mesela 4, 5, 6, 7, 8. Burada kaç tane ifade var? 5 tane. Şimdi bunu şöyle düşünün arkadaşlar. AN dizisi 4, 5, 6, 7, 8, 5 tane sayı var. Peki 1, 2, 3 bu dizide kaç tane terim var? 1, 2, 3 tane. Tamam. Peki CN dizisi 7, 8, 15 olsa o zaman buradaki kaç terim olduğunu şöyle bilebilirsiniz. Bak baştaki ifadeyi 7'yi hepsinden çıkarıyorum. Hani veya şöyle öğrenin. 7'nin ters işaretlisiyle topluyorum bütün terimleri. Toplayınca 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8. Şimdi arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4, 8 bak. İyi düşünün. Burada kaç tane sayı var? 9 tane. İşte terim sayısı bu da 9 tanedir. Böyle bulunacak. Mesela daha da biraz hani değişik bir soru yazalım. 5, 7, 9, 11 diye gidiyor böyle. Atıyorum 175 olsun. Burada kaç tane terim var? Buna bakalım. 175'ten 5, bak her birinden 5 çıkartacağım. 0, 2, 170. 2'ye böl. 0, 1, 85. Demek ki kaç tane terim var? 86. Niye 2'ye böldüm? Çünkü ikişer ikişer gidiyordu ya. O yüzden yani. Oldu mu? Tamam. Eğer size birisi dese ki EN dizisi mesela atıyorum dur bakayım. 1 bölü 5, 1 bölü 6, 1 bölü 40. Sen şimdi size terim sayısını hesaplamada bir yöntem göstermişlerdi. O yöntemi öğrenmemelisiniz, o formülü öğrenmemelisiniz. Çünkü o formülü öğrenen arkadaşlar aynen şunu yapıyor. 1 bölü 40 eksi 1 bölü 5 diyor. Bölü neydi? Artı 1 falan öyle formüller var. Onlara gerek yok arkadaşlar. Bak. Şimdi burada sen bunları temsilcilerini yazıyorsun. 5, 6, 40. Bu sayılar üstteki EN dizisinin temsilcileridir. 5 çık 0, 1, 2, 3, 4, 5, 35. Demek ki EN dizisinde terim sayısı 36'dır. Böyle bulacaksın. Yani formüle girmeyeceksin. Tamamen mantığınla yapmaya çalışacaksın. Şimdi Alp toplam verelim Zafer Bey. Sonra sizin takıldığınız yere takılalım. Tamam. Şimdi 1 artı 2 artı mesela 24. Burada kaç tane sayı var? Elbette 24 tane sayı var. 24 tane sayıyı şöyle toplayacağız. 1, 24 daha 25. 2, 23 daha 25. Bir baştan bir sondan alıyoruz. Bak iyi düşün. Hep 25 çıkıyor. Sence hani ikişer sayı bir, hani 1 ile 24 bir sayı yapıyor, 25 yapıyor. O zaman kaç tane 25 var?
25 tane 25 var.
Arkadaşlar 12 tane 25 var. Bak iyi düşünün. Burayı anlamayan var mı? Tamam. Mesela 1 artı 2 artı 120 diyelim. Şimdi 1, 120 daha 121. Doğru mu? 2, 119 daha 121. Kaç tane 121 var sence?
60.
60 tane. Aferin. 120 bölü 60 2 pardon. 2, 60. 60 çarpı 121. Burada anlaşılmayan bir yer var mı?
Tamam. Peki bu çalışma acaba hepsine uyuyor mu? Evet arkadaşlar. Bizim burada az önce verdiğimiz alp toplamı öğrenin. Bütün hani o n çarpı n artı 1, n çarpı n artı 1 bölü 2, n kare gibi formüller vardı ya. Onların hepsinden kurtulun yani. Mesela 18 artı 19 artı 418 diyelim. Şimdi 18, 418 daha 436 yapar. Kaç tane 436? O zaman terim sayısını bulacağım. Yani burada kaç tane terim olduğunu bulalım. 2'ye bölünce kaç tane 436 olduğunu bulalım. 18 çift 0, 18 çift 1, 18 çift 400. Demek ki burada 401 tane sayı var. O zaman 401 bölü 2 tane 436 var. İyi düşün. Şimdi o halde mesela 4, 14, 16, 18, 444 olsun. Şimdi burada 444, 14 daha 458 yapar. Doğru mu? Şimdi yavru ceylanlar bakın. 14 çık 0, 14 çık 2, 14 çık 4, 14 çık 430. 2'ye böl 0, 1, 2, 215. 216 bölü 2 tane 458 var. Bu kadar.
718 2'ye bölünmezse ne olur?